Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün şöyle akşamüstü dedik bir video çekelim. Şu anda ahır işimiz bitti. Hayvanlarımıza dedik kurbanlıklarımıza bir tımar yapalım. Hem de e, şu anda bayrama dört beş gün falan kaldı, Ramazan bayramını. Ee, onu arada bir video atalım dedik. Zaten bayramdan sonra videolarımız devam edecek. Ee, bayramdan sonra satışlarımızı başlatacağız zaten. Şöyle kısa bir tımar videosu olsun, hem de sohbet tadında bir video olsun dedik iftardan önce. Önce buradan başladık. Orada henüz şu anda güneş batmadı. Hayvanlar güneşte biraz parlak, tam gözükmeyebilir. O yüzden önce buradan başlayalım dedik bu hayvanlarımızdan. Şimdi biraz da bu tarafa çevirelim. Geç oğlum. Şundan dönmüyor biraz hayvan. Şimdi arkadaşlar buradaki hayvanımız biliyorsunuz geçen yıl bunu Nisan ayında falan almıştık. Harbi güzel oldu bu hayvanda. Şu anda hemen hemen yedi yüz kiloya falan yakın kilo bakımından. Böyle fırçayla da tozunu alıyoruz. Güzel bir hayvan. Bundan kurbanda bir üç yüz yetmiş kilo falan et bekliyorum. üç yüz altmış üç yüz yetmiş en az. Bakalım hayırlısı. Zaten hayvanlarımız temiz arkadaşlar. Şöyle arkadan da gösterebilirsin hayvanı. Tamam, bu da beni de yapın diyor. Buna geçelim. Dur oğlum dur. Bu biraz numara alışkın değil. Dur oğlum dur. Bunlar biraz atraksiyonu seviyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu hayvanlar ikisi bizim evden. Bunu es geçelim. Bu ikisi bizden, kendimizden yetişme. Ya o alma ama bayağıdır bizde. Geç oğlum, geç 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 geç. Hayvanlar biraz ürkek arkadaşlar. Bunlar tam bize alışmadı. Şöyle. Tımar biliyorsunuz arkadaşlar. Günde hayvanı her gün tımar edin. bir kilo iki kilo yem eksik verin. Hayvan o açığı tımarla kapatır. Yani aramaz o yemi. Çünkü tımar da çok önemlidir hayvan için. Geç oğlum, geç geç bu tarafa geç. Buradaki kilo bakımından arkadaşlar hayvanlar dediğim gibi yani şunlar o yedi yüzün üstünde en baştaki. İkincisi yine altı yüz altı yüz otuz civarı gelir kurbanda. Bunlar da o civarda. Burada iki tanesi var. Bunlar yedi yüze yaklaşır. altı yüz elliye geçer bunlar kurbanda. Bu kabakla şu boynuzlu. Diğerleri de altı yüz. En ufakları beş yüz seksen, altı yüze yaklaşır yani kurbanda. Bu seneki hayvanlar daha iyi.
Hayvanlar dediğim gibi temiz. Zaten bunları babam sabah, bu sabah mı dün sabah mı yanlış hatırlamıyorsam tımar etti. Biz de şöyle bir hem hayvanlar gözüksün hem de bir şey olsun diye. Geç oğlum. Gel bakayım siyah. Bunu da Murat abimize ayırdık. Murat Özat. Ee, iki bin yirmi iki yılında yanlış hatırlamıyorsam bizden Montofon'dan almış bir tane büyük. O beğenmiş. Onu ayırdım. Dur oğlum dur. Oğlum dur lan. Hayvanı sıkıştırma. Şşt. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Hem temiz dediğim gibi hem de hayvanlar şey. Öyle dursa da bir fotoğraf alsak Metin. Bu hayvan da çok iyi arkadaşlar. Bu da aslında bu buraya gelmiş. Normalde bu siyahla yer değişse de olurdu. Bu da hemen hemen kurbanda altı yüz elliyi geçer yani yedi yüze yanaşır. Arkadaşlar hayvanlar size gözünüze ufak gelebilir videoda. Ama video sizi yanıltmasın. Yani bu hayvanlar arpayla besi yemiyle besleniyor. Yani geçen sene çok şahit oldum. Yani ufacık hayvanlar kestik. Hiç beklemediğim hayvanlar. Ne yaptın oğlum lan? Şşt, dur. Ufacık hayvanlardan üç yüz kilo, iki yüz seksen kilo karkas aldık. Yani bu hayvan kurbanda üç yüz kırk kilo, üç yüz otuz kilo et verecek hayvanlardan. üç yüz otuz üç yüz kırk kilo arası. Ha, bu onlardan bir tık daha düşük bu üç tanesi. Bunlar da e, iki yüz doksan üç yüz on arasında oynar. iki yüz seksen diyelim hadi. Bu da biraz şey, tımara alışık değil. Geç oğlum. Hayvanlar temiz dediğim gibi arkadaşlar, altına talaş atıyoruz. Ee, günde üç günde üç sefer temizliyoruz. Dur, dur.
Çok randımanlı bir hayvan bu da. Yani kurbana gelir beş yüz elli kilo. iki yüz sekseni geçer bu ya. üç yüze yanaşır et olarak. Bu da tertemiz. Hayvanları zaten biz iki günde bir, üç günde bir sabah veya akşam yemden sonra böyle bir geçiyoruz. Ha, sürekli geçtiğiniz zaman zaten hayvan o kadar bir pis olmuyor. Bu arada bu yıl gene bu arkadaş da tımarı seviyor. Allah nasip ederse kurban akşamı diyorum. <laughs> Ramazan bayramı akşamı bir canlı yayın yapacağız. Bir aksilik, sıkıntılık olmazsa. Böyle yapmamın nedeni arkadaşlar, böyle ayağımı kaldırdım. Denk geldi ama bir sene iyi hatırlıyorum. Aynen böyle tımar yapıyordum. Arkadan geldi bana şöyle bir koydu boynuzla. Yukarı kaldırdı. Hiç şakası olmaz. He, hayvan onu şaka olarak algılıyor. Ben de tımar yap diyor ama yani dikkat etmeniz lazım. Her zaman korlamanız lazım kendinizi. Geç oğlum bu tarafa. Hayvanın canı yanmaz o kadar. Çünkü hayvanla siz bir değilsiniz. O altı yüz yedi yüz kiloluk bir canlı. Siz seksen at-, atıyorum en fazla yüz kiloluk bir canlısınız. Onun vurduğuyla sizin vurduğunuz bir olmaz yani. Buradaki işimiz bitti. Yavaş yavaş öbür taraftaki hayvanlarımıza geçelim. Videoda çok uzamadan sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu ahırımıza. Ee, dediğim gibi bu ahırımızda güneş vurduğu için biraz daha şey geldik ama gene güneş vuruyor. İnşallah gözüküyordur daha güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu ahırımızın en küçük hayvanı diyoruz ama bu da hemen hemen buna yaklaşmış boy kilo olarak. Bu hayvan biliyorsunuz geç geldi. Geç gelmeseydi daha da iyi olabilirdi. Zaten temiz hayvanlar. Dediğim gibi geç oğlum. Geç bu tarafa. Bu da tımarı çok seviyor. Sen şu tarafa dön azıcık. Azıcık dön dön dön. dön. Heh. Bu seneki danaları erken almayla bir, bir de ikincisi iyi ırk olmasıyla hayvanlar çok güzel yetişti. Yani şu hayvan ortalama şu anda beş yüz seksen kilo falan vardır. altı yüz kiloya yaklaşmıştır.
Ha, şu danaya baktım bugün. Ben bunu arkadaşlar alırken hatta değiştirecektim. Yani bu dana bayağı bir şey yapmış, gelişmiş. İlk zamana göre. Şimdi hepsi o beni kaşı, o beni kaşı diyor ama sıra sıra. Sıra sıra. Şu araya geçeyim. Bak görüyor musun? Beni kaşı diyor. Geç oğlum. Temiz hayvanlar ya. Zaten araya gireyim bir. Şşt. Yavaş. Yavaş. Dur oğlum, sana bir şey yapmıyoruz ya. Şşt. Bu biraz korkak arkadaşlar. Bunun apsesi vardı yanında. Onun tedavisini yaparken hayvan biraz ister istemez o zamandan bu yana ürkmesi var. Bunlar bayağı temiz. Öbür taraftakilerden de temiz. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl konuya, yani ufak ufak bahsedeyim gene. Kurbanlık fiyatları ne olur? Arkadaşlar bu sene üç yüz, üç yüz liradan aşağı canlı kilo bizim köyde veren yok. Yani şu anda çoğu kişi satışa başladı. Ama üç yüz liradan aşağı veren yok. Bana sorsanız ben de vermem. Çünkü şu anda e, biz bu hayvanları aldığımız zaman et iki yüz seksen lira mıydı neydi? Şu anda üç yüz altmış lira mı ne? Ya onu geçtim. Şu anda bir kurbanlık hayvan almaya kalksanız diğer seneye olacak. Şu an seksen yüz bin lira arasında değişiyor. Yani bu kurbandan sonra ne, ne oluyor yani yüz yirmi bin liradan aşağı olmaz. Yani bir hayvan satıp iki tane hayvan yerine koymanız lazım. Onu da zaten şu anki hesapla yapamıyorsunuz da. Hayırlısı bakalım. Zaten bizim hayvan az. Yani dediğim gibi hayvanlar daha iyi bakılıyor. Kiloda hiçbirinde şaşma olmaz yani. Ramazan'dan sonra şey bayramdan sonra satışlara yavaş yavaş başlayacağız. Geç oğlum şu tarafa. Şşş, dur. Dur oğlum. Bu hayvan da güzel oldu arkadaşlar. Bayağı bir arkayı açtı.
Hayvanlar hemen hemen zaten kilo olarak aynıdır. Aralarında belki yirmi otuz kilo. Ama şu içeride dışı baştakilerden hariç. Yani fiyatlar öyle. Zaten ilk satacağım olarak büyük hayvan ahırdaki var. Yani onu da Burak abiyle şu anda konuşuyoruz, görüşüyoruz işte ne zaman başlayan satışlara. Abi diyorum bayramdan sonra gel. Çünkü şimdi ben satarsam bir şey olmuş olur. Ee, diğer müşterilere erken satışa başlamış oluruz. Bayramdan sonra zaten satışlar başlamıştır. Videosunu attıktan sonra hemen geliyor. Hatta bana soruyor ne zaman başladın diye. Videoyu çekerken bile gelebilir yani ondan önce. Satışlar başlamıştır videosunu yayınlarız zaten. Ondan bir iki gün sonra hemen onun pazarlık videosunu çekeceğiz. Ha, o hayvan bunlara göre biraz daha kilo bakımından, şey fiyat bakımından bunlara göre bir tık daha uygun olur. Neden? Büyük hayvan her zaman uygun oluyor. O da şu anda arkadaşlar sekiz yüz yetmiş kilo civarında var. Yani dokuz yüze de yakın olabilir. Zaten ben ona dedim kurbana dokuz yüz elli kilo falan gelir. Oğlum şu tarafa dönsene sen. Dön şu tarafa. Allah'ım ya Rabbim ya. Höst. Hayvanı tımar ettirmiyorlar. Dediğim gibi dokuz yüz elli civarında gelir dedim ben ona zaten. Ton belki zor arkadaşlar ama yani dokuz yüz elliyi bulur. Kilo olarak. Bu tarafı kaldı hayvan. Heh. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Yani altı yüzü geçer kurbanda. Ya bu dediğim gibi ha, şu anda bunların kilosuna yakın ama işte hayvan dolmaya geçmedi daha henüz, hala boya gidiyor. Hızlı hızlı geçelim. Bu hayvanımız arkadaşlar şu anda altı yüz elli civarı var. Kurbanda bundan da bir yedi yüz kilo bekliyorum. Bakın et olarak karkas, et olarak da üç yüz elli üç yüz altmış arası bundan bekliyorum arkadaşlar. Çünkü hayvan diğerlerine göre bayağı bir dolu. Maşallah var. Irkını tam daha kestiremedim. Yani yerli kırması büyük ihtimalle. Holstein değil çünkü.
Zaten satışlarımız başlamıştır videosunda da fiyatları az çok bahsedeceğim. Beyto ne dolaşıyorsun lan? İş yok mu? Bunlar zaten bu ikisi arkadaşlar kilo olarak hemen hemen aynı. Aralarında ya on kilo on beş kilo fark vardır yani. Son danamıza da gelelim. Bu dana da biraz toparlamaya başladı. Ayaklardan sonra. Bu sene arkadaşlar hisse işini e, satışlara başladıktan sonra biraz açmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı bir on iki tane hayvan falan sıra ayıran var. Yani hisseyle de parça parça biraz uğraşmanız lazım. Adamları birbirine yani araya toplamanız lazım. Çünkü hayvanımız az sayıda. Ona yine bakacağız. Hayvanlarımızı en son şöyle bir gösterelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Ee, dediğim gibi bayram günü zaten nasip olursa inşallah canlı yayın yapmaya çalışacağız. O gün de zaten bir kurbanlık bakım düşünüyoruz, videosu çekmeyi. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bize sorularınızı daha şey yapmanız için, daha yakından iletmeniz için, yani daha çabuk cevap vermemiz için alttaki Instagram hesaplarından ulaşabilirsiniz. Her iki hesaptan da cevap verebiliriz. E, kurban hakkında olsun, e, ne olursa olsun oradan sorabilirsiniz. E, böyle bir kısa video çekelim dedik. E, videomuz buraya kadardı. Videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.